Hepinize yeni bir günden merhaba arkadaşlar. İçkeçen Tarım kanalına hoş geldiniz. Bugün ne yapıyoruz arkadaşlar? Bugün elli başlık bir işletmemiz var arkadaşlar. Hayvanlarımızın beshanesi var. Altları bayağı iki üç aydır kürümüyorduk, kirlendi. Hayvan pisliği oldu. Bunları temizleyeceğiz arkadaşlar. Yine otuz beşliklerimiz var. iki tane. Birinde şu anda tesviye küreği takılı. Ben de buna kepçe takmaya gidiyorum. Kepçeyi takayım, orada görüşelim. İçeride şu anda tesviye küreğiyle tersi kürüyor. Diğer otuz beşlerimize de kepçemizi taktık. Burası yaklaşık bir elli hayvanlık bir ahır. İçerisi kapalı besi, dışarısı açık besi. Dışarıda, içeride yemini yiyip dışarıda yatıyor hayvanlar. Şu anda hayvanları içeri aldık ve arkadaşımız çekiyor. Bakın şu şekilde. Burayı temizliyoruz. Buraya diğer kabinli motorlar girmedi. Biraz alçak bırakmışız açık besiyi. O yüzden otuz beşliklerle yapmak zorunda kalıyoruz. Bakın şu şekilde arkadaşımız çekiyor. Arkadaşlar hava rüzgarlı, ses net olmayabilir. Onun için kusura bakmayın. Bu şekilde bizim buralar. Ova. Bakın arkadaşımız çekiyor. Şöyle birikmiş biraz. İçeride de hayvanlarımız var. Arkadaşlar yüz otuz beşliğe şanzıman yağını ve bakımlarını yaptıktan sonra yüz otuz beşlik asistan kepçe de olsa kaldırıyor. Yani hidroliğinin kaldırdığı her şeyi çekebiliyor. beşli on numara pulluğu denedim. Önünde ağırlık olduğu sürece kaldırıyor ama tarlaya hiç girmedim. Yani büyük bir ihtimal çekmez ama kaldırmaya kaldırıyor yani hidrolik kolları. Öyle çok da kötü bir kol yok. Şu şekilde arkadaşlar kepçemiz, traktörümüz. Traktörler arkadaşlar çok rezil traktör ya. Zamanında bakın her tarafından yağ kaçırıyor. Diğer traktörler en ufak bir yağ da damlatsa hemen bakımları yapılıyor ama bunlar öyle değil. Diğerleri çabuk arıza verdiği için korkuyoruz. Bunlarda öyle bir şey yok. Bu blokta çatlasa yani sizi on beş yirmi yıl idare eder. Traktörün kralıdır arkadaşlar bunlar. Şu şekilde arkadaşımız çekmeye devam ediyor. Birazdan ben de kepçeyle saracağım. Römorkumuzu şu şekilde. Uşak yapımı hayvanlar. Römork da iyice kendinden geçti arkadaşlar. Sacı falan mahvoldu. Değişme vakti geldi.
Bakın şu şekilde. Diğer kasamız da şurada. Bakın yanına gidelim hemen. Arkadaşlar ekipman tanıtım videosu gelecek. Burada bakın kazalar, pulluklar. Bir tane de amcamızın yüz kırk sekizliği var. Öz amcamın. İmkanım olursa onu da çekeceğim. Şura mor. Şu anda arkadaşımız çekiyor arkadaşlar. Biraz da arkadaştan ben alayım, ben çekeyim. Arkadaş da dinlensin. Birazdan tarlaya atlarken de video çekeceğiz. Zaten bitti oldu. Arkadaş ara ara videolar çeker.
Evet arkadaşlar, temizliği bitirdik. Açık besiyi temizledik. İki remork ters geldi. Tarlaya attığım kısmı çekemedim arkadaşlar. Orada bir aksaklık oldu. O yüzden o taraf oraları çekemedim. Bakın şu şekilde hayvanları da çıkardım. Bu da danamız Osman. Evet arkadaşlar, böyle. Dediğim gibi burası elli hayvana rahat yetebilecek bir besihane. Ama biz yirmi adet hayvanı bağlayıp diğer kalan kısmına da şu şekilde saman yığıyoruz. Şurada danalarımız var. Şöyle. Diğer tarafta buzağlarımız var. Şu yan kapalı olan taraf bizim ekinlerimizi koyduğumuz ambarlar. Buralar. Şu şekilde otuz beşliğimizin bir remoğu daha var burada. Evet arkadaşlar, böyle yani. Hepinize iyi günler. Kanala abone olup beğenmeyi unutmayın. Ne kadar çok like atarsanız o kadar çok video gelir. Hepinize iyi günler.